Umut Toroslar'dadır.
Selam olsun. Akdeniz'den Silivri'ye, Ekrem İmamoğlu'na selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Yaşasın demokrasi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Atatürk'ün dünyanın en güzel yeri dediği kentteyiz. Güneşin toprakla, tarihin insanla buluştuğu şehirdeyiz. Merhaba Antalya, merhaba, merhaba, merhaba.
Sayın Genel Başkanım, kıymetli yol arkadaşlarım, sevgili Antalyalılar, Cumhuriyet sevdalıları, Mustafa Kemal'in askerleri, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize merhabalar, mitingimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili Antalyalılar, bugün demokrasi adına, özgürlük adına bir aradayız. Bizler hakkın yolunda hak için mücadele edenleriz. Bizler haksızlığa karşı çıkanlar, bizler adalete, hukukun üstünlüğüne inanmaktan vazgeçmeyenleriz. Halkın iradesine, demokrasiye, cumhuriyetimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Kıymetli yol arkadaşlarım, 2019 yılında biz bu meydandan bütün vatandaşlarımızın dertlerine derman olacağımızı, Antalya'mızı ortak akılla yöneteceğimizi söylemiştik. Göreve geldiğimizden bugüne kadar sosyal yardımlar olmak üzere bütün vatandaşlarımızın mutlu ve huzurlu olması için her konuda yanlarında olduk. Milletin parasını milletimize harcadık. Yaşadığımız tüm olumsuzluklara rağmen hiçbir bahaneye sığınmadan sosyal demokrat belediyecilik anlayışımızla vatandaşlarımızın yanında olduğumuz için Antalyalı hemşehrilerim 31 Mart seçimlerinde Cumhuriyetimizden, demokrasiden, özgürlüğünden, huzurundan vazgeçmeden bizleri bağrına bastı. Antalya tarihinde ilk defa kurulduğu günden beri üst üste ikinci dönemi kazandırdınız. Bu mutluluğu bize yaşatan başta Genel Başkanım Özgür Özel olmak üzere parti büyüklerime ve Antalya İttifakımıza sonsuz teşekkürler. Ben de herkesin başkanı olmaktan bir an olsun vazgeçmeden bu sorumluluğumun bilinciyle hareket etmeye devam edeceğim.
Kıymetli hemşehrilerim, bugün bu meydanda Antalya İttifakı, Türkiye İttifakı vardır. Bugün burada mavi gözlü dev adamın izinde yürüyen yüz binler vardır. Bugün burada demokrasiye inanan cesur kalpler vardır. Genel Başkanım Sayın Özgür Özel'in önderliğinde halkın iradesine sahip çıkmaya, adalet için mücadele etmeye devam edeceğiz. Milletin yarınlarına yine milletimiz karar verecektir. Atamızın dediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Kadınların, çocukların güven içerisinde yaşadığı, gençlerimizin umut ve hayallerini gerçekleştirdiği, turizmcimizin, emekçilerimizin, çiftçilerimizin yüzünün güldüğü, bütün vatandaşlarımızın mutlu ve huzurlu olduğu Antalya için, Türkiye için çalışmalarımıza azimle, gururla devam edeceğiz. Sevgili Antalyalılar, sevgili hemşehrilerim, şartlar ne olursa olsun ülkemiz için asla umutsuzluğa kapılmayacağız. Atamızın umutsuz durum yoktur, umutsuz insan vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim dediğini asla unutmayacağız. Sana söz atam, kurduğun cumhuriyeti, bıraktığın emaneti hep birlikte sonsuza kadar yaşatacağız. Devrimlerinden ayrılmadan barışın, kardeşliğin, özgürlüğün ve demokrasinin hüküm süreceği, adaletin er ya da geç tecelli edeceğine olan inancımızla her şeyin çok güzel olacağına Türkiye için durmadan, yorulmadan, azimle, gururla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yörükler diyarı Toroslardan
Mustafa Kemal ne demişti? Arkadaşlar gidip bakın, Toros Dağları'na bakın. Eğer orada tek bir yörük çadırı görürseniz ve o çadırda bir duman tütüyor, bir ocak yanıyorsa şunu çok iyi biliniz ki dünyada hiçbir kuvvet bizi asla yenemez. Umut Toroslar'dadır. Bu millet barış, kardeşlik, iş ve aş istiyor. Antalya'nın sorunlarından bahsetmemek olmaz. Burada belki de Türkiye'nin en dertli büyükşehir belediye başkanı var. Antalya Büyükşehir. Antalya geçtiğimiz yıl 27 milyon turist ağırladı. 2024'te.
61 milyar dolar turizm gelirinin 23 milyarını Antalya getiriyor. Ama sıra hizmete gelince 2.7 milyona göre kaynak aktarılıyor. Hem ihracat yapan hem ülkeyi besleyen Antalya çiftçisine ise bir dokun bin işit. Gübre, ilaç, fide, mazot kat kat arttı. Ürün fiyatı 3 sene önceyle aynı. Belediyenin elindeki halciye, üreticiye hizmet edilen, katkı sağlanan, arka çıkılan hallerini bakanlığa bağlamak istiyorlar. Buradan şu anda aramızda bulunmayan Cumhurbaşkanı adayımıza onun adına şunun sözünü veriyorum Antalya. Bundan bir sonraki Cumhurbaşkanı şimdiki gibi çiftçiye, köylüye kulağını kapayan, canı sıkılınca al ananı da git diyen değil, birinci Cumhurbaşkanı gibi köylü milletin efendisidir diyen bir Cumhurbaşkanı olacak. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hep beraber.
Bugün ülkemizde en çok yıpranan değerlerin başında adalet duygusu geliyor. Haksızlığa uğrayanlar her geçen gün artıyor. Hakkını arayanlar ise suçlu gibi gösteriliyoruz. Oysa bir toplumun ayakta kalabilmesi için önce hukuka, sonra birbirine güvenmesi gerekir. Kadınların üretiminin her alanda var olduğu bir Antalya hayal ediyoruz. Demokrasi sadece seçimlerde değil, her gün yeniden kurulması gereken ortak bir yaşam kültürüdür.
Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.